Ümit Özdağ'ın muhteşem kapanış konuşması sizlerle. İyi seyirler.
Zafer Partisi 28 aydır çok sert bir mücadeleyi başarıyla veriyor. Hatalarımız oldu mu? Tabii oldu. Farkında olduğumuz hatalarımız oldu. Hata olduğunun farkında olmadığımız hatalar da yapmışızdır muhakkak. Önümüzdeki süreçte başka hatalar da yapacağız. Ancak Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğinden taviz vermeyeceğimizden, bu konuda hata yapmayacağımızdan, Atatürk'e ihanet etmeyeceğimizden emin olabilirsiniz. Çalmayacağımızdan, çaldırmayacağımızdan ama çalışacağımızdan emin olabilirsiniz. Zafer Partisi olarak ülkemize yönelik tehditleri ve ülkemizin önündeki değerli fırsatları bilen, tehditleri aşacak çözümleri geliştiren, fırsatları uygun şekilde değerlendirecek çok kıymetli Zafer Partisi kadroları var. Ancak büyük eksiklerimiz de var. Ve en büyük eksiğimiz değişik nedenler ile hala bu mücadeleye katılmamış olan sizlersiniz. Burada size ve sizin şahsınızda tüm Türk milliyetçilerine, Atatürkçülere, ülkücülere, vatanseverlere sesleniyorum. Zafer Partisi'ne katılmak için daha ne bekliyorsunuz? Güzel Türkiye'nin ve Zafer Partisi'nin size ihtiyacı var. Zafer Partisi'nin sizin fikirlerinize, enerjinize, tecrübenize, millet sevginize ve mücadele gücüne ihtiyacınız var. Zafer Partisi başlayan ve önümüzdeki yıllarda yoğunlaşacak olan mücadelenin bayraktarı olan partidir. Bana ve partime yönelik eleştirileriniz olabilir, sorularınız olabilir. Gelin bunları da konuşalım. Her şeye açığız. Mesela duyuyorum. Ya Ümit Özdağ kendini çok beğeniyor diyorlar. Arkadaşlar bana bir tane kendini beğenmeyen genel başkan gösterim olacağım ben de. Vallahi billahi. Diyorlar ki Ümit Özdağ'la anlaşmak zor. Aksine Atatürk konusunda benimle anlaşmak kadar kolay hiçbir şey yok. Evet. Ve Her konuda aynı görüşleri paylaşmayabiliriz. Ama gideceğiniz başka bir yerde her konuda aynı fikirleri paylaşacağınızdan emin misiniz? Öyle bir şey yok hayatta. Sizleri Zafer Partisi'ne fikirlerinizle, eleştirilerinizle ve projelerinizle davet ediyoruz. Bazı arkadaşlarımız ise üşengeçlik yapıp, tembellik yapıp, korkaklık yapıp, bak o da mümkün, gelmeyebilirler. Bazıları hiç kimseyi beğenmeyip müşkül pesentlik yapıp gelmeyebilirler. Biz yine de Zafer Partisi olarak çıktığımız mücadeleye kararlılıkla devam edeceğiz. Siz de kenarda oturup çayınızı, kahvenizi içip bizi seyredin. Türkiye'nin uçurumun kenarında yürüdüğü bir dönemde siz de televizyon dizisi izleyin, çekirdek çitleyin. Arada bir X'e bir de mesaj yazarsınız veya Facebook'a. Bu bir seçenek. Ya da gelin birlikte mücadele edelim. Zafer Partisi'ni siz daha güçlü, daha akıllı, daha enerjik, daha entelektüel, daha demokrat, daha cesur yapın ve mücadeleye birlikte devam edelim. Ve size başarı, makam, ihale vaat etmiyoruz burada. Mücadele vaat ediyoruz. İktidar olunca size ihale, torpil de vaat etmiyoruz. İktidara gelince tahrip edilen bir devleti inşa, ayrıştırılan bir toplumu birleştirme, küçülen bir ekonomiyi büyütme, fakirleşen bir halkı zenginleştirme için yeni bir mücadele vaat ediyoruz. Rica ediyorum, artık daha fazla beklemeyin. Zafer Partisi'ne gelin. Zafer Partisi'ne gelirseniz yarın torunlarınıza, çocuklarınıza size sorduklarında peki baba, dede sen bunlar olurken ne yaptın diye verecek cevabınız Türk milletinin zaferi için, Atatürk Cumhuriyeti'ni savunmak için mücadeleye katıldım diyebilirsiniz. Allah hepimize bu mücadelede yardım etsin. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Genel Başkan.